Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve bugün Minecraft'ta kendi şehrimizi kuruyoruz. Gördüğünüz gibi kocaman devasa bir şehre sahibim. Ve gördüğünüz gibi marketten evler satın alıp bu şehri büyütmeye çalışacağız. Aynı zamanda şehrimize uzun uzun binalar da dikeceğiz. Ve tek amacım fakirden daha iyi bir şehir yapmak olacak. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim. Of ya, bu devasa şehri büyütmem lazım ya. Fakirden de daha iyi bir şehir yapmalıyım.
Ya birader yürü git. Bu ne oğlum, bomboş arazi. <laughs> Ulan benim şehrime bir gelsen bir görsen var ya çok şaşırırsın birader.
Geleceğim geleceğim. Senin şehrine de geleceğim. Ama senden çok daha iyi bir şehir yapacağım. Hiç merak etme fakir.
Birader gel de görüşelim bakalım. Bir benim şehrimi gör, ağzının suyu akar ağzının. <laughs> Sen bir kıskançsın, ben de zenginim. <laughs>
Göreceğiz kardeşim, göreceğiz. Sen bekle bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda şehrimizi geliştirmek için ilk önce bir levellik bir eve ihtiyacımız var. Şehirde bir tane bile ev yok. Çünkü arkadaşlar köylü halkını buraya taşımamız lazım. Neden? Köylülerden gelen vergilerle paramız daha da gelişecek arkadaşlar. Her geçen gün daha da çok para kazanacağız ve milyoner olacağız. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir level evimiz var. 10 dolarmış yani. Ondan sonra 10 level evimiz var. Bu da gördüğünüz gibi böyle bundan biraz daha gelişmiş bir ev. 50 dolar. Ondan sonra 100 dolarlık evimiz var böyle. Vay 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 vay. Güzelleşiyor gittikçe ve 1000 dolarlık evler var arkadaşlar. Pardon, 500 dolarlık 1000 level evimiz var burada. Yani arkadaşlar 100 level bina, 1000 level bina ve burada gördüğünüz gibi bu ne oğlum? <laughs> 1000 level binaya bakın arkadaşlar ya. 20 dolara 1000 level bina var ve böyle bir binaymış. Burada ise 10 level binamız mevcut 100 dolara vesaire vesaire arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şehri geliştir diyor. 100 dolar verip şehri geliştirebiliyoruz. Tabii ki bizim şehrimiz daha 1 level ya. Neyse hiç merak etmeyin. Bu şehri geliştireceğim. 10 doları şehre dekorasyon döşeyebiliyoruz. Rastgele de arkadaşlar 200 dolarmış. İşte hastane çıkabilir, polis karakolu çıkabilir. Ondan sonra zengin malikanesi çıkabilir.
Ulan bir de gelmiş benden iyi ev yapacağını söylüyor. Şuna bak hele sen ya.
Ulan beni mi dinliyorsun arkadan?
He, seni dinliyorum. Kasanda paralar var mı, alayım mı?
Sakın kasama dokunayım deme. Bakalım, ooo, bayağı bir paramız birikmiş bile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 419 tane coin'imiz var. Tabii ki arkadaşlar birazcık bir level ev satın almamız lazım. Ah, bunu ne yaptın?
Birader birazcık çalmıştım abi. <laughs> Neyse bu da benim olsun abi, ben şehrime gidiyorum.
Birazdan senin şehrine gelip seni de göreceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk başta rastgele bir tane şey almak istiyorum 200 dolara DeadPies ailesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 200 dolara şuradan rastgele bir bina satın almak istiyorum. Ne geleceğini gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Hop. Bunu satın aldık. Şimdi bunu arkadaşlar nereye kursam? Ben şu köşeye kuracağım arkadaşlar. Acaba ne çıkacak? Şehrimizi geliştirecek herhangi bir şey çıkacak mı? Ve ne kadar şehrimizi geliştirirsek o kadar fazla para kazanacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. O zaman ben bunu DeadPies ailesi bu köşeye kuracağım arkadaşlar. Şehir de kocaman ya. Bunu atıyorum. Hop hop.
Şuna bakın arkadaşlar, polis karakolu çıktı oğlum. Vay canına. Şehrimizde bir polis karakolu lazımdı zaten arkadaşlar. Bence gayet iyi oldu. Ben şimdi bir fakirin şehrine gideceğim gizli gizli arkadaşlar. Bir oraya bakacağım. Hop hadi. Fakirin şehrinin dağlarını tırmanıyorum. Vay be. Bu ne oğlum? Kocaman şehir yapmış bu kendine. Lan fakir. Oğlum sen ne kadar para kazandın?
Ya birader, benim bir sürü vatandaş köylüm de var. Gördün mü abicim? Al sana bir tane vereyim he. Fakir al bakalım al.
Ulan var ya, elime bir geçirirsem seni tokat manyağı yaparım ha. Yürü git.
Oğlum vallahi zengin oldum, şu köyün güzelliğine bak.
Harbiden güzel köy yapmışsın ama yani ben seni geçeceğim oğlum, göreceksin. Bak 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 bak, köyler, köyler beni dinleyin. Benim köyüme gelin. Size çok daha fazla güzel hizmet sağlarım.
Lan yürü git, senin fakir köyüne mi gelelim? <laughs> Fakir köyün var senin, biz biliyoruz. Aynen öyle, bunun fakir köyü var, buna gitmeyin. Biz de iyiyiz birader, hadi uzak köyden.
Ulan göreceksin, göreceksiniz, hepiniz göreceksiniz. Sizden daha iyi bir köy yapacağım arkadaşlar. Köy bile değil, kocaman devasa bir şehir yapacağım ve milyoner olacağım. Evet, benim fakirhaneye geldik arkadaşlar. Bir tane karakolumuz var ama karakol çok lazım oldu yani. İyi oldu. 200 dolar verdiğime değdi. Şimdi ne yapacaksın derseniz arkadaşlar, tabii ki de 10 level evden şöyle 50, 100, 150, 200, yani arkadaşlar 4 tane 10 level ev alacağım şöyle. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4. Tamamdır. Şöyle gördüğünüz gibi 10 level evden arkadaşlar 4 tane satın aldım ve bunları da güzel güzel yerleştirelim bakalım şehrimize. Nereye koyacağım derseniz arkadaşlar, ben tabii ki de şuradan başlayacağım arkadaşlar. Buradan başlayacağım yani. Şimdi arkadaşlar bir tanesini şöyle koyacağım. Bir tanesini şöyle koyacağım deadpies ailesi. Bir tanesini de diğerlerini de şöyle mi koysam? Dur bakayım, bunlar bir olsun. Vay, 10 levellik ev de harbiden güzelmiş arkadaşlar. Yani hiç fena değil ama buraya gördüğünüz gibi bir tane sığdı. İki tane yan yana koyunca gelişmiş ev geldi buraya. Ya sen ne yapıyorsun be şehrimde?
Sana ne birader, gezemez miyim? Allah Allah ya, şehri turluyorum, bu ne? Karakol mu yaptın?
Evet, senin gibi hırsızlar için karakol yaptım fakir. Uğraştırma beni be, git işine. Neyse arkadaşlar, burada bir tane evimiz oldu. Şimdi bir tane de ev şuraya bir yere kuralım deadpies ailesi. Aynen öyle arkadaşlar. Tam olarak bakın buradaki ev bu arada deadpies ailesi tam bir arsalıkmış ya. Evet, bir tanesini de buraya yapıyorum deadpies ailesi. Hop koydum. Ne oluyor? Vay be, çok güzel oldu arkadaşlar. Bu da bayağı güzel oldu. Vallahi arkadaşlar şehrimiz harbi gelişiyor. Bunların tabi kirası yüksek olacak. Köylüler birazdan bence gelmeye başlar. Harbiden çok iyi oldu be. Mükemmel oldu. Vay be, şuna bak arkadaşlar. Eve bayıldım yani. Mükemmel ötesi bir ev oldu. Bu eve var ya kesin taşınmak isterler. Bu ev birazcık sıkıntılı bir ev oldu ama tadilatını yaparız. Aha, bir köylü var. Ne oluyor?
Merhaba kardeş, ben bu eve taşınmak istiyorum. Kirası ne kadar bak bu eve? Ulan ne kadar güzel ya, harbiden bayıldım. Ama bu şehir biraz boş gibi.
Efendim merak etmeyin. Bu şehrin belediye başkanı benim. Bu şehri geliştireceğiz ve hepimiz milyoner olacağız.
Tamam abi, ne kadar bu ev?
Kardeşim bu evin kirası 100 yani para, yani öyle diyeyim, 100 dolar her ay.
Tamam tamam abi buyur. Ben bu eve oturuyorum o zaman.
Tamamdır kardeşim benim. Hadi bakalım güle güle. İlk köylümüz taşındı, süper be. Şimdi bir tane daha evimiz var arkadaşlar. Onu da ne yapsak ne yapsak, şuraya bir yere mi yapsak ya? DeadPies ailesi evler bayağı büyük yer kaplıyor. Şimdi birazcık da arkadaşlar fakir bir halk için yani daha az parası olanlar için, fakir demek doğru değil ama daha yoksul aileler için birazcık da arkadaşlar ben gideceğim. Bu bir levellik evden alacağım. Toplamda 10 tane olacak şekilde. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6, 7, 8, 9, 10. Tamamdır. Şimdi bunları da gideceğim arkadaşlar. Şöyle bu insanlar için birazcık daha şöyle daha sakin bir yer arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum 4 tanesini falan şuraya yapalım. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Birini buraya koyuyorum. Diğerini şuraya koyuyorum. 3 şöyle 3 ve şuraya da bir tane 4. Tamamdır. Hadi bakalım bunların çıkmasını bekleyelim. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Yani yoksul aileler için gördüğünüz gibi buraya da şöyle 4 tane köylü evi diktik arkadaşlar. Her biri 10 dolardan. Bunların tabii kirası da 10 dolar olacak arkadaşlar. Öyle ucuz olacak yani. Her insan taşınabilecek yani. Köyümüze her insandan, her kesimden bir insan kabul ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Yani kasada ne kadar para birikti acaba merak ediyorum ama ondan önce şu 100 dolarlık evi de arkadaşlar bir 100 dolar mıydı bu ya? Yok. 50 dolarlık evdi galiba. Aynen 50 dolarlık evi de gidelim arkadaşlar bir yere yerleştirelim. Nereye? Şu köşeye gidelim. Evet, 50 dolarlık evi de buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Hop, tamamdır, çıkmasını bekleyelim. Vay be, bu birazcık değişik çıktı arkadaşlar. Çok da bir 50 dolarlık bir ev gibi çıkmadı ama olsun yani. Hiç fena değil deadpies ailesi. Kapıları falan da tabii ki yerinde. Her şey 10 numara 5 yıldız. Yani şansa çıktığı için arkadaşlar birazcık bazen böyle büyük evde çıkabiliyor, bazen de böyle küçük evde çıkabiliyor. Şimdi birazcık daha arkadaşlar bu fakir evlerine şu köşeye gidelim, karakolun yanına falan koyalım. Şöyle yapacağım. Birini buraya arkadaşlar, ondan sonra birini buraya yapacağım. Bir tane yerleri bunlara ayıracağım sadece arkadaşlar. Bir saniye, hatta şöyle ortaya da bir tane koyalım deadpies ailesi şöyle. Evet, ondan sonra birazcık da şuraya şöyle, şöyle ve şöyle, tamamdır. Evet, burası da bayağı iyi oldu yalnız, evler birleşti arkadaşlar. Daha büyük bir ev çıktı. Yani iki tane ev birleşti, daha büyük bir ev çıktı. 6 tane değil de 4 tane oldu yani. Bence gayet de güzel oldu bu bölümde arkadaşlar. Şehrimiz bayağı bir gelişiyor yahu. Tabi arkadaşlar birazcık gold coin'imiz azaldı. Yani dolarımız birazcık azaldı. Şimdi gideceğim arkadaşlar birazcık da etrafı çevre düzenleme şey için dekorasyon alacağım arkadaşlar şuradan. Tamamdır. Şöyle 1, şöyle 2. Vay, elime böyle bir şey geldi. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bir dakika. Tahmin ettiğim şey mi? Vay, devasa ağaçlar. Çok iyi abi. Birini buraya koyuyorum arkadaşlar. Vallahi mükemmel oldu. Ya harbiden bence çok yakıştı arkadaşlar. Bak bir tane de şuraya koyalım. Yalnız bunlar çok devasa deadpies ailesi. Tam olarak şöyle koysak bence Tam oturur. Hop. Aa, ama gitti. Tabii iki tanelik satın aldık. Normal gitmesi ama şehrimizde devasa ağaçlarımız da oldu. Abi mükemmel oldu bu ya. Harbiden ben bayıldım. Şimdi bir tane kasamıza bakalım ne kadar paramız birikmiş. Evet, kasaya geldik. Oo, bayağı bir birikmiş arkadaşlar. Şehrimize tabii ki de deadpies ailesi. Ne lazım? Level 10 level bina dikebiliriz arkadaşlar. Şöyle 3 tane 10 level bina alacağım. Şöyle 1, 2, 3. Tamamdır. 3 tane gördüğünüz gibi şeyimizi aldık, binamızı. Bu 3 binayı nereye dikeceğim derseniz arkadaşlar ben şu ileriye dikmek istiyorum. Arkadaşlar binalarımızı tabii ki şu tarafa doğru dikeceğim ben deadpies ailesi. Aynen buraya dikeceğim binalarımı arkadaşlar. Burada karakolun yanında olsun, güvenlikli olsun arkadaşlar. Bir tane şöyle bir dikelim bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya, ben de bilmiyorum. Hop. Vay, şuna bak be, mükemmel oldu. Arkadaşlar harbiden çok gelişmiş oldu. Ne oluyor lan? Aa, hoş geldiniz.
Merhabalar, biz ailecek bu binayı taşımak istiyoruz kardeşim. Bu binanın toplam ne kadar yani kirası?
Aynen öyle. Ailecek taşınacağız. Ana hey lan, ailecek bu binaya taşınacak. Bu şehri çok sevdik la biz.
Efendim hepiniz hoş geldiniz. Bu binanın aylık masrafı 2000 yani, haberiniz olsun.
Tamam, ha, biz burayı tutuyoruz kardeşim benim. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Şeyini gör yani, neyini derler, hayrını gör.
Eyvallah, siz de hayrını görün. Hoş geldiniz efendim, iyi günler dilerim. Vay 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 vay, şehre bir sürü insan taşınmaya başladı. Arkadaşlar bayağı da bir paramız var. Bu binaları çok sevdim ben, çok kazandır. O yüzden bir tane de şuraya dikeceğim. Evet, bir tane de buraya diktik gördüğünüz gibi. Bayağı yeni iyi oldu arkadaşlar. Şehrimizin alanı daralıyor. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bunu boş verin abi. Bu binayı dikmeyeceğim bile. Daha güzel büyük bir gökdelen satın alacağım. Ulan var ya, köylüler de taşındı. Şehrimiz var ya gelişiyor. Şimdi arkadaşlar geldik. İlk önce deadpies ailesi, ben birazcık bu şehri geliştirmek istiyorum levelini arkadaşlar. Bu şehrin levelini bir geliştirelim. Ne kadar istiyor arkadaşlar? 100 istiyor gördüğünüz gibi. Hemen ben şöyle hatta 200 atayım, daha çok gelişsin abi. Dur neyse, öyle yapmayalım arkadaşlar. Şimdi bozulur falan şehrimiz. Allah korusun deadpies ailesi. Şu 114'ü atalım bakalım şöyle. Hop, tamamdır. Aha! Şehrimiz artık 2 level be. Bakalım arkadaşlar şehrimizde ne değişmiş, ben onu merak ediyorum. Vay, şehir harbiden değişmiş. Ağaçlar falan gelmiş yeni yeni gördüğünüz gibi. Ve buraya bir şelale gelmiş. Harbiden gelişti şehir bu arada arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Tabii ki de devasa bir bina dikeceğim arkadaşlar. Nasıl bir bina derseniz, yani aklınız hayaliniz duracak arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim yani. Gördüğünüz burada şu 100 levellik binayı dikeceğim arkadaşlar. Hop, tamamdır. Binamızı aldık ve binayı yani aslında bu gökdelen falan olması lazım abi. Ben buraya mı diksem abi, şuraya dikeceğim. Aa, orada da bir köylünün arabası var galiba. Yeni taşınan köylülerden birinin arabası olmalı arkadaşlar. Bunu şöyle tam ortaya dikelim bakalım. Nasıl bir şey çıkacak merak ediyorum. Oğlum bu ne?
Arkadaşlar kocaman devasa bir bina geldi buraya. Ulan var ya 100 levellik böylesi 1000 levelliği düşünemiyorum. Bu binamız da bayağı bir iyi oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi şehrimiz bayağı bir gelişiyor. Şimdi gördüğünüz gibi tekrardan yerimize gidiyoruz. Abi şehir mükemmel olmaya başladı. Ha, o ne lan? Orada bir araba görüyorum. Abi bu kim? Bir dakika. Fakir mi bu? Bana mı öyle geliyor? Ulan ne yapıyor lan bu? Ne işler karıştırıyor bu gene? Şuna bakın hele arkadaşlar. Aa, yanıma doğru geliyor. Lan ne yapıyorsun? Seni var ya polise şikayet ederim. Bu şehrin bir kuralı var oğlum. Ne yaptığını zannediyorsun?
Lan birader, bu şehrin hali ne böyle? Kocaman her yerde bir şeyler var. Ulan benim şehrimi geçmişsin birader.
Günaydın kardeşim. Senin şehrini ikiye katladım fakir.
Ulan birader, ben sana yapacağımı biliyorum. Seni mahvedeceğim. Bekle sen oğlum, bekle. Ben şimdilik gidiyorum. Kendi şehrimi geliştirmem lazım.
Ulan fakir, amma da korkaksın be oğlum. Senin şehrinden iyi olduğunu görünce şaşırdın tabi. Yürü git, tekerleğini patlatırım valla. Bak bas git.
Hadi lan oradan yürü. Arabam bile yok da.
Görürsün, senden iyi araba alacağım oğlum. Görürsün lan. Arkadaşlar gidelim. Şimdi bir tane de rastgele binadan alacağım gördüğünüz gibi deadpies ailesi. Yani şunu dikmiyorum bile çünkü yer kaplayacak boşuna arkadaşlar. Bize daha güzel bir şey lazım. Gördüğünüz gibi şimdi bu coin'e gideceğim arkadaşlar. Buradan rastgeleden alacağım arkadaşlar. Haydi bakalım basalım o zaman. Şöyle hop. Bakalım nasıl bir şey geldi arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Umarım güzel, işe yarar bir şey gelmiştir ya. Arkadaşlar vallahi çok merak ediyorum. 200 dolar para verdik bakalım. Bu şehri de kuruyoruz. Köylülerimiz de geliyor. Şehrimiz de gelişiyor arkadaşlar. Manyak oluyor şehir. Vallahi neredeyse dolmak üzere her yer ya. Evet, bunu da buraya kuruyorum arkadaşlar. Aynen öyle, buraya kuracağım arkadaşlar. Hop şöyle. Hadi bakalım ne olacak, ne olacak, ne olacak. Çok merak ediyorum. Vay şuna bakın. Oğlum çok iyi oldu. Bildiğim burada bir kafe dükkanı var artık. Burada pastacımız da var. Artık burada pasta falan da satılacak. Köylerimiz mahrum kalmayacak hiçbir şeyden yani. Bence harika oldu arkadaşlar ama buranın birazcık arkası boş oldu. Burayı birazcık ağaçlandırmak falan lazım arkadaşlar. Abi süper oldu, süper oldu. Hadi bakalım gidiyoruz.
Hey kardeşim, bir bakar mısın ya? Ben bu dükkanda çalışmak istiyorum. Yeni geldim bu şehre. Paraya ihtiyacım var.
Tamam, şöyle yapalım o zaman. Bu dükkanda çalışman için sana şu anda toplamda dur hatta birazcık daha verelim arkadaşlar yani. Yazık, köylümüz yeni gelmiş. Çünkü köylüye destek olmamız lazım. Al sana toplamda 100 coin veriyorum.
Vay canına! Artık bu köyde çalışacağım. Hiç merak etme. Bütün köylülere yemek satacağım, pasta satacağım. Ben gidiyorum, çalışmam lazım. Güle güle.
Garibim nasıl da sevindi ya. Hadi bakalım gitsin de çalışsın orada. Çünkü şehrimizde işçiye de ihtiyacımız var arkadaşlar. Şehrimiz var ya harbiden çok güzel oldu ya. Şimdi ne yapacağım? Bir tahmin edin bakalım. Gideceğiz, kasamızda ne kadar olmuş ilk bir ona bakalım arkadaşlar. Kasamızda bayağı bir birikmiş olması lazım. Çünkü yeni yeni köylüler falan da geldi arkadaşlar. Hop şöyle, ooo mükemmel. Mükemmel, 2500 de burada birikmiş. Şimdi 2000'e buradan direkt 1000 level bir bina alacağım. Daha fazla köylü taşınması için arkadaşlar. Hadi bakalım hop.
Tamamdır, binamızı aldık arkadaşlar. Şimdi bu binayı tabii ki şehrin ortasına mı koysam ya? Ya şehrin ortasına koymasım yok. Aa, şuraya koyacağım. Kesinlikle ve kesinlikle buraya koyacağım. Bu 1000 levellik bina çünkü birazcık büyük olacak arkadaşlar diye tahmin etmekteyim yani. Haydi bakalım o zaman bunu. Abi bir dakika şimdi ama gökdelenin yanına koysak, diğer gökdelenin de. Buraya mı koysam? Ben en iyisi buraya koyayım arkadaşlar. Koyduk. Evet. Şimdi binamız çıkacak. Hemen kaç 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 kaç. Vay anam, vay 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 vay. Bu ne oğlum? Şuna bakın arkadaşlar, devasa bir, gördüğünüz gibi bayağı bak bu bundan da uzun arkadaşlar ve daha kaliteli, daha güzel. Abi çok iyi ya. Bir gökdelen diktik buraya. Yani paramızı verimli harcıyoruz arkadaşlar. Gökdelenimiz de hazır.
Lan ne oluyor? Oradaki köylüler nereye gidiyor? Ulan nereye gidiyorsunuz? Köylüler ne oluyor burada? Ha, biz senin artık şehrini beğenmiyoruz kardeşim. Yandaki şehir Metin'in şehri daha iyi. Kocaman gökdelenler dikmiş. Değil mi beyler?
Aynen öyle. Ana eğlen vallahi bu şehirden gidelim, sıkıldım bu şehirde.
Arkadaşlar ne olur gitmeyin. Bakın benim şehrim daha güzel. Kocaman binalar bende de var. Görmüyor musunuz ya? Gitmeyin bir yere. Aa, yürü git lan, senin köyünde alan senin gibi olsun. Aynen öyle. Biz gidiyoruz kardeşim. Hadi bakalım köyler. Beni takip edin. Yürüyün gidiyoruz. Lan durun oğlum. Durun. Gitmeyin. Ulan bir sürü köylü kaçırdım. Gitmeyin diyorum. Gelin buraya. Ya Allah kahretsin.
Vay köylüler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Şehirde hayatınız nasıl gidiyor?
Vallahi bayıldık şehrine. Yeni yeni şeyler de ekleniyor, gelişiyor da.
Aynen öyle, şehrimiz gelişiyor. Her zaman da gelişecek. Ne oluyor lan? Aa, bir sürü köylü geliyor. Şehre yeni yeni bir sürü köylüler geliyor. Hoş geldiniz.
Merhabalar, selamünaleyküm efendim. Biz artık bu şehre taşınmak istiyoruz. Şuradaki gökdelende kalabiliriz yani. Fakirin şehrinden buraya taşınmaya karar verdik.
Aferin, çok mantıklı, iyi bir karar almışsınız arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizden buraya taşınmak için tabii ki de birazcık tuzlu 200 tane coin almamız lazım. Hepinizden teker teker.
Biz aramızda topladık. Buyur kardeşim benim. Biz hepimiz zaten bir insanız, bir köylüyüz. Hadi arkadaşlar gidelim.
Hadi bakalım, hoş geldiniz. Vay vay vay, paraya bak, 6300 oldu. Arkadaşlar bayağı da bir köylümüz geldi. Yine bir gidelim bakalım ne kadar para da birikmiş, ona da bakalım. Milyoner olduk ulan. Şehrin milyoneri olduk. Evet arkadaşlar geldik gördüğünüz gibi. Ulan var ya, şehrimiz harbiden çok güzel oldu. Kasada ne kadar var? Oh, kasada da birazcık var arkadaşlar. Çok güzel. Yani şu anda bayağı bir paramız oldu. 7000 dolarımız var. Oğlum bu paraya her şeyi yaparım ya. 1000 levellik şöyle birkaç tane de ev alalım arkadaşlar. 1000 levellik. 2 tane de 1000 levellik ev alacağım DeadPies ailesi. Tamamdır. Şöyle yapalım. Hop, şuna basıyoruz. Bir tane daha basalım. Tamamdır. 2 tane de 1000 levellik ev aldım. Bunlar da milyoner evleri olacak arkadaşlar. Bunu da şu ortaya dikeceğim. Aa, o kim? Fakir, ne arıyorsun burada?
Birader sen benim köylülerimi çaldın. Bu köyü patlatacağım. Bu şehri patlatacağım oğlum.
Lan yürü git. Seni var ya şehirden atmaya karar verdim. Bak kaçamazsın. Yürü git. Lan oğlum gel buraya. Lan arabana da sana da başlarım. Yürü git.
Gidiyorum lan. Ama seninle sonra görüşeceğiz. Sonra görüşeceğiz. Beklemede kal sen oğlum.
Yürü lan yürü. Hadi bakalım işine. Arkadaşlar şehir 10 numara 5 yıldız oldu.
Bütün köylüler de burada. Hoş geldiniz.
Benim köyüme gelin diyorum lan size. Benim köyüme gelin. Lan yürü git. Senin köyüne falan gelmeyeceğiz pis köylü. Ben seni alırım o zaman. Ben gidiyorum.
Lan bırak vatandaşımı bırak. Gel buraya. Gel lan buraya. Seni yakalayacağım. Oğlum köylüyü aldı götürüyor. Arkadaşlar fakir köylüyü çaldı götürüyor. Ulan vatandaşı bırak.
Yardım edin. Yardım edin diyorum size.
Ulan köylüyü aldı götürüyor. Ulan şimdi ben sana yapacağım biliyorum. İyi ki üstüme bir silah almışım. Gel bakalım buraya. He? Hadi. Aa, al sana, al sana. Tamamdır. Köylüyü bıraktırdım. Köylü gel bakalım. Seni tekrardan şehrime götürüyorum.
Abi senden Allah razı olsun. Senin gibi başkan var ya. Can kurban senin gibi başkana be abi.
Eyvallah kardeşim benim, eyvallah. Hadi bakalım takılabilirsin istediğin gibi.
Sağ olasın abim benim. Görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim, güle güle. Arkadaşlar köylüler herkes memnun. Ulan var ya bir daha bu köye izinsiz gireni silahla vururum, pat pat indiririm valla. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Şuraya da bir tane ev dikeceğiz arkadaşlar. Bu şehir zaten devasa büyüklükte oldu. Hadi bakalım birini böyle koydum gitti. Çok güzel olacak, hadi hadi hadi. Oy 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 şu eve bak ulan, mükemmel oldu be milyoner evi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 1000 levellik evde böyle oldu. Biraz yola bile taşmış hatta. Buralarda birkaç düzenleme yapmamız lazım şehrimizde ama gayet de olmuş yani, tam oturmuş buraya. Şehir var ya harbiden süper, fevkalade bir şehir oldu. Ben bayıldım bu şehre be. Burada bir hata var, bunu düzeltiriz. Şimdi köyler beğendiniz mi?
Abi bu nasıl bir ev ya? Ulan var ya bu evde oturan zengin milyonerdir abi.
Öyle zaten arkadaşlar. Bu şehir savaşında ben kazandım yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya da başka bir şey kurarız. Yani bu şehir devasa oldu. Size şehrimi tanıtayım hemen. Tanıtmadan önce bir bakalım ne kadar paramız olmuş bu arada. 6000 burada var arkadaşlar. Bakalım şurada ne kadar var. Şöyle bir kasamıza bakalım. Oh 1300 de burada var. Ulan birikiyor da birikiyor var ya, zengin olduk. Şehir harbiden felaket oldu ya. Aha ne oluyor lan? Aa, para geliyor. Bir sürü para geliyor. Lan şehre taşınanlar oluyor galiba. Arkadaşlar şu paraya bakın. Şu anda paralarımız birikiyor. Vay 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 vay. Abi vallahi şehre taşınanlar oluyor arkadaşlar şu anda. 7000 bir yandan 2500 oldu bakın. Yani şu anda şehre habire biri taşınıyor arkadaşlar. Para geliyor. Vay be, şehrimiz patladı ve çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi size şehri tanıtayım arkadaşlar. Burada milyoner evimiz var. Yani gördüğünüz gibi bu şehir harbiden felaket derecede güzel oldu. Böyle devasa gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buralarda gökdelenlerimiz mevcut. Buralarda evlerimiz mevcut arkadaşlar. Bakın burada fakir evleri falan da var. Yani her yerde evimiz var arkadaşlar. Burada da bir fakir ev bölümümüz var yani. Fakir ev demeyelim. Yoksul aileler için diyelim. Abi çok iyi oldu ya. Mükemmel bir şehir oldu. Bir de fakirinkine bakın ya. Bomboş gözüküyor arkadaşlar. Benim şehrim fakirinkinden çok daha iyi. Sizce benim şehrim mi daha iyi yoksa fakirim mi? Yorumlarda belirtin. O zaman videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Artık bu şehrin milyoneri olduk. Şehrimizi kurarak kendimiz milyoner olduk arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Daha fazla bu tarz videolar için video beğenmeyi, kanalıma da abone unutmayın. Haydi bakalım aşağıdan video beğenin ve kanalıma da abone olun. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey gerçek olur. Amin. Sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın. Hoşçakalın. Bay bay.